Cevabını almaya çalıştık. Şimdi on sekiz milyon öğrenci bugün ders başı yaptı ve çocuklar, minik çocuklar özellikle e, birinci sınıf itibariyle başlayan çocuklarımızda şimdiden e, bir göz muayenesi yapılması önemli. Çünkü küçük çocuklarda en çok miyop, işte hipermetrop, astigmat tanısı görüldüğüne dikkat çekiliyor son yıllarda. Ve uzmanlar da özellikle okula başlamadan önce ya da başladığımız şu günlerde hemen çocuklar için bir göz muayenesinin yaptırılması tavsiyesinde bulunuyor. Şimdi Arya Naz Kılıç yanında uzmanıyla birlikte bu konuda bize söyleyecekleri var. Dönelim sözü Arya'ya ve konuğuna bırakalım.
İlk ders zilinin çalmasıyla birlikte yeni eğitim ve öğretim yılı başlandı. Tabii koronavirüs sebebiyle eğitim ve öğretim uzaktan bir şekilde devam ediyordu. Şimdi ise yüz yüze eğitim başlandı. Tabii yüz yüze eğitim başlamasıyla birlikte okula yeni başlayan ve okul çağındaki çocuklar için de uzmanlardan uyarı geldi. Göz muayenesini yaptırın uyarısı geldi. Peki çocuklarda sık görülen göz rahatsızlıkları nelerdir? Neden bu uyarılar geldi? Nelere dikkat etmeliler? İşte bunları konuşacağız. Bir yayın konuğum var. Göz doktoru, operatör doktor Alpaslan Alkan bizimle. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi e, okullar başlandı, uzaktan eğitimdeydi çocuklar. Şimdi yüz yüze eğitime geçildi. Tabii bununla birlikte uyarılar var. Siz de bir göz doktoru olarak bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Çocuklar nelere dikkat etmeliler ve çocuklarda görülen hastalıklar, göz hastalıkları nelerdir?
Öncelikle doğumda yeni doğan muayenesi çok kritik çocuklarda. Retina tabakasında ya da kornea tabakasında yapısal hasarlar olabilir ve bu muayene ile ortaya çıkabilecek hasarlardır. Çocukluk çağlarında yapılan muayenelerin en önemli sebebi e, ileriki yıllarda geri dönüşümsüz hasarlar olmaması için özellikle ilk altı yaşa kadar yapılan muayenelerde tedavi yapıldığı zaman e, kalıcı hasardan çocukları koruyoruz. E, rutin muayenelerimizde temel olarak çocuklarda en sık kırma kusuru görüyoruz. Kırma kusurlarının tedavisinde e, rutin erişkin muayenesinin dışında çocuklarda daha aktüel bir seyir var. Doğumdaki numaralarla altı yaşına geldiğinde çocuklar e, farklı numaralar ortaya çıkıyor. Bu sebepten dolayı iki yılda bir periyodik olarak çocukların mutlaka göz muayenelerinin yapılması gerekiyor. Temel olarak biz kırma kusurlarından çocuklarda ciddi endişe ederiz. Çünkü o yaşlarda özellikle iki göz arasında kırma kusurunda fark olduğu zaman e, o yıllarda yapılan tedavilerle kalıcı fayda sağlayabilecekken altı yaşından sonraya bırakıldığı zaman ileride yapılan tedaviler, gözlük ya da farklı tedaviler e, kalıcı fayda sağlayamayabiliyor. E, bu sebepten dolayı çocuklarda kalıcı biçimde görme kaybına sebep olabiliyor bu tarz rahatsızlıklar. O yüzden çocukların rutin göz muayenesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. E, göz tembelliği ve kırma kusurları e, bu anlamda bizim için çok kıymetli. Pandemiyle beraber özellikle son dönemde ekran başında çocukların çok sık vakit geçirmesi, e, miyopi gibi e, uzak görme bozukluğunun çocuklarda çok sık artmasına sebep olabilecek önemli bir durum. E, bu sebepten dolayı da pandemi sürecinin e, göz muayenelerinin önemini birkaç kat arttırdığını düşünüyoruz. E, gelen çocuklarda kırma kusurlarında e, artış olduğu söyle-, e, aileler de bir dile getiriyor. Biz de zaten bunu muayenelerimizde görüyoruz. E, rutin olarak iki yılda bir yapılması gereken göz muayenesi pandemiden sonra daha önemli bir hale geldi diyebiliriz.
Peki nelere dikkat etmeliler? Uzaklık olsun, hani uzaktan eğitimden çıktılar, şimdi artık kağıt kalem tutmaya başladılar. Şimdi nasıl bir e, rutin onları bekliyor?
Ee, öncelikle çocukların fark etmesi zor olabiliyor. Özellikle ilk üç dört yaşta çocukların iletişim eksikliğinden dolayı iki göz arasında görme farkı olduğu zaman ambliyopi dediğimiz göz tembelliği hadisesine bu durum sebep olabiliyor. Ee, bu durumu ailelerin fark etmesi zor çocuk onlara iletişim sağlıklı biçimde kurmazsa. Rutin muayene bu yüzden bizim için çok önemli. Yakına bakmak, e, özellikle miyopiyi yani uzak gör-, görme kusurunu çok etkileyen bir durum ve bu ekran başı süreç bunu tetikleyebilecek bir hadise. Ee, çocukların uzun süre parlak ışık altında çalışması, yakına bakması, parlak ışıklı özellikle bu tablet, telefon gibi ekranlara bakması muhakkak ki tehlikeli göz sağlığı açısından. Ailelerin bu anlamda çocuklara daha, e, uygun biçimde kontrollü davranmaları gerekiyor diyebilirim. E, dışarıda vakit geçirmeleri çocuklar için, e, yine uzak görme kusurunu azaltmada önemli bir etken. Pandeminin de etkisiyle beraber çocukların dışarıda vakit geçirmesinin oldukça önemli olduğunu düşünüyoruz ve yakına bakma, parlak ışığa bakma gibi durumlar çocuklar için risk teşkil ediyorlar.
Peki çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Göz doktoru, operatör doktor Alpaslan Alkan bizimle birlikteydi. Yeni başlayan eğitim öğretim yılında çocukların göz muayenesinin ne kadar önemli olduğunu ve bu konuda ebeveynlerin daha dikkatli olmaları gerektiğini bizlere aktardı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Arı'ya teşekkür ederim. Şimdi tabii okul